Merhaba, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Gelin ev yapımı zeytin nasıl yenir? Kansere birebir deva olan zeytin nasıl yenmelidir? Onu görelim. Evet, zeytini nasıl tüketeceğiz? Zeytin ev yapımıysa 10 numara 5 yıldız zaten. Ve benim renginden de anlaşılacağı üzere ev yapımı bir zeytinim var. Yeni aslında bidonunu açtım. Suyunu önce nasıl aslında kullanım haline getirilir, nasıl yenir onu söyleyelim. Kurulan zeytini biz önce suyunu akıtıyoruz. Ondan sonra yıkamadan bir kaba alıyoruz. Kullanacağınız kadarını yıkayıp yine aynı şekilde ne yapıyoruz? Yıkıyoruz ve zeytinyağı alıyoruz. Şimdi karşınıza yıkanmış zeytinimiz var. Yıkanmış zeytinimizden efendim tabağımıza alıyoruz. Zeytin kansere birebir deva. Kansere birebir deva. İlaç. Yiyeceğimiz kadarını aldık diyelim. Evet. Sonra ne yapıyoruz? Sonra biraz kekik. Bayılırım. Enfes lezzettir. Çokça dökmeyi de severim. Dağınık vaziyette. Efendim, pul biber. Şöyle üzerlerine gezdirelim. Olmazsa olmazımız nedir? Zeytinyağımız. İşte bolca. Enfes. Arzuya bağlı olarak limonumuz. İşte bu kadar basit. Bir de unutmadan ekmeğimiz. Afiyet olsun.